Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sitemize geçelim. Altta bir link vereceğim arkadaşlar. O linke basacaksınız. Sonra karşınıza böyle bir sayfa açılacak. Bu site arkadaşlar minik sitesi. Bu sitenin bir özelliği var arkadaşlar. Bu site kendi coin'ini çıkarmış yani. Yani bu coin'i çıkarması olayı sitenin uzun ömürlü olacağını gösteriyor. Birazdan anlayacaksınız zaten. Birkaç tane de bilmediğimiz coin de daha var sitede. Altta bir link vereceğim arkadaşlar. O linke basacaksınız. Sonra buradan hesaba gelip bakın. Buradan hesaba gelip kaydı yani registration'a basacaksınız. Şöyle registration'a basacaksınız. En üstte e-posta, bir dakika. Heh. En üstte e-posta arkadaşlar. Bunun altına şifre. Buraya tekrar şifre. Buraya pin kodu yani ödeme alırken yazacağınız kodu girip buraya da buradaki captcha'ya girip send'e basarak kayıt olacaksınız arkadaşlar. Authorization var burada bakın. Oraya basarak da giriş yapabiliyoruz. Üste e-posta, alta ise şifre yazıp send'e basarak giriş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi açılmasını bekleyelim. Evet, açıldı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi burası şöyle Türkçe çevirerek göstereyim sizin anlamanız için. Burada bizim yaptığımız işlemler gözüküyor arkadaşlar şurada. Şurada ise sitede son yapılan işlemler gözüküyor. Satın almalar, çekimler falan. Onlar yer alıyor burada. Şurada xviata yazıyor bakın. Oraya göstereyim. Evet, yükleniyor. Burası arkadaşlar. Bakın şimdi. Sitedeki toplam para birimi falan yazıyor. Sonra sitenin açılış tarihi yazıyor. Sonra burada sitenin para birimi falan yazıyor. Yani kendi çıkardığı şey var. Coin var. Madencilik yeri var bakın burada. Oraya basalım. Bizi ilgilendiren yer burası arkadaşlar. Evet, bekleyelim. Evet, şimdi bakın. Nasıl üretim yapacağız derseniz arkadaşlar. Şurada bakın madenciliği yapılandırın. Yani Türkçe çevirerek, pardon, tekrar eski haline çevirerek göstereyim. Configure mining yazıyor bakın. Bunu ne üretmek istiyorsanız onu sonuna kadar getireceksiniz. Ben mesela Bitcoin üretmek istiyorum. Sonuna kadar böyle getirdim arkadaşlar. Örneğin siz de Litecoin falan üretmek istiyorsanız Litecoin'i getirirsiniz. Veya sitenin kendi para birimi Viata'yı üretmek istiyorsanız sona kadar getirip üretebilirsiniz arkadaşlar. Monero diye bir şey var arkadaşlar. O da şu bakın.
Bu da 42 dolar bir Monero. Bitcoin üretmek istiyorum. Ben Bitcoin'i sona kadar getirip save'e basarak kaydediyorum. Evet. Yüklensin. Evet, yüklendi. Şimdi bakın burada kalkülatör var. Burada hesaplayıcı yani. Buraya kaç GS ne kadar kazanırım gibi. Örneğin 1000 GS ile aylık ne kadar kazanırım? Şöyle bir dakika. 1000 GS yazdık arkadaşlar, buraya bakın şimdi. Örneğin Bitcoin üretmek istiyoruz. Bitcoin'i sona kadar çekiyoruz. 1000 GS ile aylık 10,2 dolar kazanıyoruz. Yani bir ayda amorti oluyoruz arkadaşlar. Şunlarda da böyle gösterelim. Yine aynı gösterecektir. Yine sizin görmeniz açısından şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi. Bunda 0.5 dolarlık fazlalık gösterdi. Diğerlerinde bakalım fazla olacak mı? Bunda daha fazla olur nedense. Viata'ya bakalım. O Viata karlı mı o zaman? Ama Viata cüzdanı var mı? Bakalım hemen şöyle. Yazalım bakalım. Yok. Yani sitenin kendi para birimi olduğu için. Peki biz bunu nereye çekeceğiz? Şurada exchange bölümü var bakın. Ne oldu? Şöyle geriye basalım. Arkadaşlar yani diğer YouTube kanalları da tanıttım. Yani üyeler çoğalmaya başladıkça site biraz yavaşlayabilir. O yüzden böyle hatalar veriyor bazen. Exchange'e gelelim tekrar. Neden böyle diyor ya? Diğer yerlere girmeye çalışalım bakalım. Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaşladı. Bunun sebebi dediğim gibi yani diğer YouTube kanalları tanıttığı için oradan gelen yani oradakiler üye oldukça, yani sitenin üyesi arttıkça sitede yavaşlamaya sebep olabiliyor arkadaşlar. Evet, yani referans yerine girdi gördüğünüz gibi. Şu for partners yeri arkadaşlar bakın referans linkiniz var. Ne diyor? Bakın. Çok güzel bir şey var burada bakın. Arkadaşlarınızı davet edin. Davet edin. Ne diyor? GS'lerin bir dakika ben İngilizce bir şekilde okuyayım.
Bir VIA ve yani arkadaşlar şöyle referansınızın yatırım yaptığının, mesela örneğin referansınız 100 GS aldı, 10 GS size geliyor, yani bana geliyor ve 1 VIA geliyor anladığım kadarıyla. 1 VIA çok düşük bir miktarda. Şurada göstereyim bakın. Ya böyle hep ben video çekeceğim zamanlar böyle oluyor ya. Gördüğünüz gibi. Her neyse, bir de exchange bölümünü göstereyim. Exchange. Bu sorunu düzeltip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şimdi Via'nın fiyatına bakalım. Gördüğünüz gibi bu kadar yapıyormuş. Bu kaç TL diye bakalım. Yani 5 kuruş falan değildir yani. 5 kuruşun da çok, 5 kuruştan da azdır yani. Şöyle bakalım. Evet, yani 5 kuruşun %1'i gibi bir miktar. Evet. Exchange'i göstereyim. Açılsın. Bakın şimdi Exchange bölümünde arkadaşlar buradan çekim yapabiliyorsunuz. Withdraw'a basıyorsunuz ve çekmek istediğiniz tutarı ve Bitcoin adresini girip oka basarak çekim yapıyorsunuz. Minimum bu kadar çekiliyor arkadaşlar. Yani 100.000 Satoshi. Bakın bir de şeyi göstereyim. Litecoin göstereyim. Burada da Litecoin adresini ve çekmek istediğiniz miktarı girip oka basarak çekim yapıyorsunuz. Minimum bu kadar çekiyorsunuz. Ve şöyle bir şey göstereyim. Bu arada şeye bakalım. Viata'ya bakalım. Viata adres diyor. Yani Viata üretmeyin arkadaşlar. Çok kazandırıyor ama üretmeyin arkadaşlar. Mining'e gelelim tekrar bakın. İnşallah yine site hata vermez. Evet, vermedi. Şimdi bakın arkadaşlar. Şurada bakın. Bitcoin bir Bitcoin adresi vermiş. Bu Bitcoin adresi ne diye soracaksınız. Buraya arkadaşlar burası depozito adresi. İstediğiniz tutarı göndereceksiniz. Bir işlemden, yani bir onay aldıktan sonra siteye işliyor bu. Bakın buraya işlemiyor. GS olarak işlemiyor arkadaşlar bu.
Şuraya işliyor bakın, count kısmına Bitcoin olarak gönderecekler için diyorum. Buraya işliyor arkadaşlar. Sonra siz buradan gelip bakın Bitcoin gönderdiniz diye sayıyorum. Bitcoin'i işaretliyorsunuz buradan ve şuradaki tutarı girip şuradaki tutarı girip P'ye basarak GS alıyorsunuz. Sonra GS yerine işliyor arkadaşlar bu. Litecoin alacaklar için de istediğiniz Litecoin gönderiyorsunuz. Litecoin bir onaydan geçtikten sonra buraya geçiyor arkadaşlar. Sonra buradan gelip Litecoin'i seçiyorsunuz ve tutarı girip P'ye basarak GS alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın Exchange bölümünde de deposit adresi var. Şuradakinin aynısı. Onu da göstereyim. Bakın deposit'e basıyorsunuz ve oradaki Bitcoin adresinin aynısı çıkıyor arkadaşlar. Yani buradan almak yerine oradan alın, kısaca buraya gelmek yerine yani. Litecoin, Dogecoin deposit yerleri de var bakın. Ve Viata deposit kısmında var. Şimdi support kısmını göstereyim. Şimdi bakın şöyle sizin anlamanız açısından çevireyim şöyle. Normalde ben İngilizce anlıyorum ama sizin anlamanız açısından Türkçe çeviriyorum arkadaşlar. Yani bakın diyor. Viata nedir? Xviata sisteminin parasal birim, yani para birimi. Bu sitenin para birimi Viata. Fiyat veya miktarı belirtmek için Via azaltma kullanılır diyor. 100 Viata Via yani önemsizmiş. Dediğim gibi arkadaşlar 5 kuruşun %1'i kadar bir Viata. Yani 5 kuruşun onda biri kadar 100 Via. O yüzden önemsiz diyor. Şimdi Viata'yı nasıl alabilirim diyor. Viata'yı satın almanın birçok yolu vardır. Mal ve hizmetler için ödemek olarak kabul edin diyor. Bakayım başka. Ha. Şimdi bakın değiş tokuş bölüm var. Bakın burada gördüğünüz gibi onun yeni sekmeni açayım şöyle. Şöyle bakalım başka ne yazıyor buradan. Burada Viata ile ilgili şeyler yazıyor arkadaşlar. Ve gelirimi ve karımını etkiler diyor. Para birimi veya bu para biriminin madenciliği karmaşıklığı diyor. Ne diyor bu? Burada fiyatları yazıyor arkadaşlar bakın. Büyük ihtimalle fiyatları, çünkü bakın fiyatının fiyatını vermiş burada.
Yani sıkça sorulan sorular bölümü arkadaşlar burası ve cevapları yazıyor hemen altında. Beyaz yazıyla yazılan yerler cevapları, sarıyla yazılan yerler ise sorular arkadaşlar. Veya kendiniz buradan konu başlığını seçerek yazmak istediğiniz mesajı yazarak göndere basarak şey gönderebilirsiniz, mesaj gönderebilirsiniz. Şöyle exchange bölümünden göstereyim. Bakın. Burada bakın VIA'yı LTC'ye çevirmek istiyorum. Bakın buy'a basıyorsunuz eğer çevirmek istiyorsanız ve çeviriyorsunuz arkadaşlar. Benim yani şu an şeyim olmadı, param olmadığı için çeviremedim. Bakın diğerlerinde de farklı farklı şeyler var. Arkadaşlar yani şöyle bir şey bakın. Dileyenler VIA üretebilir arkadaşlar. Çünkü bakın şimdi ilk başta üretmeyin demiştim. Şimdi üretebilirsiniz. Çünkü şöyle bir şey var bakın. Exchange bölümünde VIA'yı başka bir para birimine çevirebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir olay arkadaşlar. Örneğin ben hatta şu an VIA üreteyim arkadaşlar. Bitcoin zaten o Bitcoin miktarına ulaşısıya bir ay 2 ay falan geçer. O yüzden VIA'ta üretelim. Save diyelim. Bakın. Şimdi sonra gelip arkadaşlar o exchange bölümünden VIATA'yı başka bir şeye çeviririz. Şimdi bizim kaç kazandığımıza bakalım. Şöyle VIATA yapalım. Gün pardon aylık 40 cent kazanıyorum şu an. Ve exchange bölümüne gelelim. Bakın. Örneğin şöyle bakın. 14 VIA'yı şu kadar LTC değişmek istiyormuş arkadaşlar. Buy'a basıyoruz ve arkadaşlar 14 VIA'yı satıyoruz. Bu kadar basit. Create item'e basarak da burada satabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin ben Bitcoin satmak istiyorum. VIA ile değiştirmek istiyorum. Ne kadar <laughs> şu miktarı arkadaşlar bu kadar. Bir dakika ya. Her neyse cent diyelim bakalım. Orada fazla rakam yazınca şaşırdım biraz bir an arkadaşlar.
Bakın. Buy diyelim bakalım. Veya demeyelim. Bir şey falan olur. Her neyse arkadaşlar bakın. Böyle arkadaşlar. Yani VIA üreteceksiniz. Örneğin 14 fiyatınız oldu. Gelip buradan alacaksınız ve Litecoin'iniz olacak. Veya VIA'yı BTC'ye çeviriyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Veya bakın 20 Doge'yi bu kadar VIA'ya çevirmek istiyorum. 20 Doge'nizi gelip satacaksınız ve bu kadar VIA alacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Arkadaşlar sitemiz böyleydi. Dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. 497 abone olduk. 500 abonede çekiliş düzenleyeceğim arkadaşlar. Ne çekilişi olacağını tam karar vermedim arkadaşlar. Yani siz de yani isteklerinizi yorumlara yazabilirsiniz veya ne çekiliş olmasını istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir an için durdu sandım. Her neyse. Ne çekilişi olmasını istediğiniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.